Buranın imara açılmaması gerekiyor. Benim çocuklarım var, ilkokula gidiyorlar. Biz zaman zaman buraya geliyoruz. Sık sık getirmeye çalışıyorum çünkü doğayı tanımasını istiyorum. Yani ağacı tanısın, bu şelalenin sesini dinlesin. Her şeyi sadece kitaptan öğrenmiyoruz. Okuyoruz, ağacı sev ama ağaç yoksa çocuk ağacı tanımayacak yani. Hangi ağacı sevecek?
Bu ağaçlara nasıl kıyılır bu anlamak mümkün değil. Yerinde bir karar, mahkemenin yürütmeyi durdurma kararı. İnsanların, Beşiktaşların hafta sonu, hafta içi nefes alacağı yeşillik bir yer.
Çocuklar dokunmalı, çocuklar hissetmeli. Biz öyle büyüdük. Lütfen aldığınız kararın hiçbir şekilde müracaat etmeme üzerine olmasını talep ediyoruz. Burası bizim alanımız, burası Beşiktaş'a ait. Lütfen yeşilimize dokunmasınlar.